Ee, şunu çok içten ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki ben sadece hakemlik kariyerim boyunca değil hakemlik kariyerimden önce de hiçbir şekilde hiçbir bahis sitesine hiçbir spor dalının hiçbir bahis sitesine üye olmadım. Hiçbir bahis sitesinde hesap açmadım ve hiçbir bahis oynamadım. Sadece futbol değil hiçbir spor ile ilgili bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Ee, şu anda bunları gerçekleri ortaya çıkarmak için geldik. Gerekli işlemleri yaptık. Ee, çok daha uzun ayrıntılı anlatmak isterim ama yapamam. Mesleğim gereği bu kadarlık yapabiliyorum. Buraya geldiğiniz için teşekkürler. Avukat arkadaşım ayrıntılı şikayet anlatabilir. Şu an e, hesaplardan şikayetçi olduk. Kendi adımıza olmadığı için benim adıma TC ile açıldığı için daha ayrıntılı avukat arkadaşım anlatsın. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bizimle konuşmamız tabii ki.